Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İbrahim Talha merhaba der misin anneciğim?
Merhaba.
Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş geldiniz.
Biz bugün ne yapıyoruz? İbrahim Talha'ya bir hediye geldi. Böyle bir doktor seti. İbrahim Talha onu açmak istedi ve biz onu açıyoruz şu anda. Öyle değil mi İbrahim Talha? İbrahim Talha neler var içerisinde? Anneciğim hemen açtın. <laughs> Ne o? Onun adı nedir anneciğim? Ne onun adı? Steteskop değil mi?
Teyze nerede? Ucundan kalbimi dinliyor.
Ya kalbini mi dinliyorsun öyle? Evet, kulağına takıyorsun. Diğer tarafında kalbine getir. Kalbinin sesini dinleyebilirsin. Bak orada ayıcı yapabilirsin. Ters tuttun ama anneciğim. Gel ben sana yardım edeyim. Tut geç şimdi. Aç arasını. Tek elimle yapamıyorum. Aferin. Oldu mu?
Tuttu.
Diğer tarafından da tut. Yamuk oldu.
Anne.
Büyük ya biraz anneciğim, o yüzden öyle oluyor. Evet, bak ayıcının kalbini dinleyebilirsin anneciğim. Ya da şakacı Şirin'in. Şirin de var burada. Hangisini? Hadi bakalım kalbini dinle. <laughs> Atıyor mu? <laughs> Peluş ayı. Çıkıyor orası anneciğim, bir şey olmaz. Kim aldı bunu sana? Nasıl ses geliyor?
İçinde, karnında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu? <laughs> Ses duyamadın mı annem?
Karnım.
Evet İbrahim Talha, başka o ne? Yara bandı mı? Sargı bandı mı bakalım? Aç bakalım içinden ne çıkacak?
Bu ilaç.
Evet bir ilaç mı? Bir aç bakalım. Ne ilacıymış? Nasıl bir şeymiş anneciğim? Yardım edeyim ben sana. Oo, bakalım neler var. Aa, bu şekilde içerisinde bir sürü malzemesi var.
Bunun içinde hiçbir şey yok.
Boş mu? Bir bakabilir miyim anneciğim?
Hı?
Ha, evet bu boşmuş. İlaç kutusu gibi.
Bana evde vermiş.
O yüzden boş. Ha, olsun anneciğim. Onun içine şeker koyarız biz de ilaç diye.
Bu ne?
Onu ne yapıyorsun? Ağzını açıyorsun. Gözüne mi? Öyle mi bakıyorsun? Öyle değil ki bence. Aa, hadi ayıcık hasta olmuş.
İçinde
Onu tedavi et. Ağzını aç, ağzına bak.
böcek.
Böcek mi?
<laughs>
Aa, bu dişçi seti mi anneciğim? Bir bakalım.
Bu
Neymiş bu?
Yapma anne. Aha. Bu.
Evet, o da makası.
Makas ne yapıyor?
Onunla mı? Onunla böyle pamukları falan alıyorsun anneciğim.
Azıcık da pamuk var zaten.
Hı hı. Pamukla böyle temizlediğin yara var ya.
Bu ne?
O da iğne. Hadi ayıcık hasta olmuş, onu tedavi et bakalım. Aa.
İğneye batırın.
İğneyi nereye batıracaksın?
Kadar ki var.
Koluna. Aa, iğnesini yaptı ayıcığın şimdi İbrahim Talha. Hemen iyileşir ayıcık. Başka neler var? Aa, bak bu ne? Kalpcihazı. Bak bakalım kalp ritmine. Kenara koyuyorsun. Dıt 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 yapıyor ya anneciğim böyle.
Ha,
Evet, kalbi pıt pıt tık tık atıyor ya.
bunu bak bunun şeyini buraya korkacakmıştık. Ama burası kötü çocuklar. Burası kırmış. Böyle olacaktı yani. Bir kablo böyle olacaktı.
Öyle mi? Aa, kim kırmış orasını? Yok anneciğim, kırılmamış. O ayrı. Bak nasıl yapıyorsun biliyor musun? Bunu mesela böyle şirinin yanına koyuyorsun. Buradan kablolarla bunu ona bağlıyorsun. Böyle bağladık diyelim. Tamam mı? Buradan da kalp atışlarını görüyorsun. Kalp ritmini.
Hı?
O ne?
Bu.
Bu da ilaç galiba.
Bununla böcekler vermiş. Üstünde de böcekler varmış.
Aa, o böcekler nereden gelmiş?
Kafasında da şık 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 şık
Sivrisinek mi? Aa, eline de sık o zaman, dezenfektandır o.
şık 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 şık.
Dezenfektan mı oğlum?
Hayır değil, bu iyi. Çok acı ilaç.
Aa, acıtmasın sonra ayıcığı.
Acıkmaz bu.
Acıtmaz mı?
Üstüne tomuğu dökeceğim çünkü.
Ya, o ne işe yarıyor? Neşter. Neşter, onunla böyle kesiyorsun biliyor musun?
Bu bıçakla mı kesiyor?
Evet, böyle kesilmesi gereken yerleri kesiyorsun. Her tarafı da kesmiyorsun. Mesela ayağına bak, diken batmış.
Düz.
Dikenin kenarını açabilirsin neşterle oğlum. O şekilde düşünüp.
Bak bak. Evet. Bak.
Hayır hayır, gözünü neden yapıyorsun anneciğim? <laughs> Yazık.
Gözünde.
Ne var ki gözünde? Görmez ama gözüne bıçakla kesersen. Çok tehlikeli.
Onu
O ne? Onunla ağzına bakıyorsun bak bununla.
bundan da onu alacağım şimdi bunu.
Onunla ağzına. Bak onunla işte diken alabilirsin. Ayağına diken batmış gibi düşün. Onunla cımbızı. Evet. Onunla diken alabilirsin anneciğim. Bir bak bakalım.
Aa anneciğim gözünü alıyorsun ama.
Dizine, dizine, dizine anne, dizine, dizine yapış, dizine sabikte bant yapıştırdım acımasın diye.
Ne var? Ha, bant yapıştırdın acımasın diye.
Evet. <laughs> İyileştim.
Ama doktorlar direkt gözlere yapmaz ki.
Aha. Aha, aha, hemen iyileşti.
İyileşti. Aferin sana. Hadi bakalım başka ne var?
Bundan al anne küçükken.
Evet. Diken var orada. Onu mu aldın? Bak onu da bunun içine bırakıyorsun biliyor musun? Bunun içine de aldıklarını bırakıyorsun anneciğim.
Anne bunun
Hani tablette oyun oynuyordun ya öyle.
içine kötü olan böcekleri koyuyorsun.
Ha böcek alıyorsun. Evet, hayvanlar oyununda öyleydi. Üzerindeki böcekleri alıp onun içine alıyorduk değil mi? Hadi sen de öyle yapabilirsin şimdi anneciğim. Ayıcının üzerindeki.
Bu da burada.
Hı hı. İbrahim Talha diziyor oraya.
Bir şey.
Başka ne var?
Bunlar
Onunla ne alıyorsun?
ne?
Bilmiyorum. Onunla da bence büyük cam kırıkları falan batmışsa onları alıyor olabilirsin.
Anne. Bundan kolunu temas ediyorsun.
Kolunu kenara mı ettiriyorsun?
Koluna diken varsa bundan ucundan kolundaki dikeni alacaksın bunu.
Ya büyük diken varsa öyle mi?
Evet.
Aa, hadi bakayım o zaman. Al bakalım. Varmış gibi düşün. Alalım. Çıkıyor mu?
Çıktı. Çok.
Onu da bak kabına koyuyorsun buraya, değil mi? Kabının içerisine bırakıyor İbrahim Talha.
Ona.
İbrahim Talha bu ne işe yarıyor anneciğim?
O.
Bunu hiç denemedin.
Tik.
Ağzına bakıyorsun değil mi bununla?
Anne, ondan ağzına bakmıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Ondan gözüne bakıyorsun.
Ha gözüne bakıyorsun. Bak bakalım. Bir bak. Göster bize. Nasıl bakılıyor anneciğim? Bakayım. Ha, öyle bakıyorsun sen gözüne tutup. Bu gözüne tutar mısın annem?
Ha?
Bu gözüne tut.
Bak sen ne yapıyor?
Yap bakalım.
Ben sana yapıyorum.
Tamam bana sonra yaparsın. Şimdi Şirin'e de yap anneciğim. Şirin'e yaparken de göster. Nasıl yapıyorsun? Nasıl bakıyorsun gözüne? Bakayım mercek gibi yani onu kullanıyorsun öyle mi? Evet. Başka? Başka neler var? Hepsine baktık mı?
Şimdi
Şimdi neler var?
Şirin'in evi acıyormuş. Onu kesmem lazımmış.
Ha, Şirin'in eli acıyor. Onu kesmen lazım. Neden? Ne olmuş ki eline? Bir şey mi batmış?
Bundan kesmem lazım. Bu bıçak.
Ha o bıçak. O bence tutacak anneciğim. Makas gibi.
Anne.
Hadi bakalım göster. Kim aldı bunu sana İbrahim Talha?
Teyzem.
Sen mutlu oldun mu teyzeni alınca? Teşekkür edecek misin teyzene?
Kestim, kestim, kestim.
Teyzene teşekkür edecek misin anneciğim?
Aha kestim.
İbrahim Talha.
Aha evini kestim.
Teyzene teşekkür eder misin?
Teyze teşekkür ederim.
<laughs> Başka? Kapatalım mı artık anneciğim? Hadi arkadaşlarına el salla.
Bunun
Ne söylüyorduk?
Ka kapatmamış yok. Ka şirin olmadı.
Neden? Ha, Şirin olmadı. Tamam, Şirin de tedavi et o zaman. Evet bakalım. Tamam. Şirin de tedavi etti İbrahim Talha. Şirin'in iğne saati gelmiş. İğnesini yaptı şu an. Biraz yamdun ama anneciğim. Hadi artık bebeğim el salla annem hadi bana. İbrahim Talha. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.